ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون.
بسم الله الرحمن الرحيم. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Bêjimar hemd û senayê qelb û can, em didin boy xaliqê kewn û mekan. Wê bi însan daye zanîn ba kerem, xwendin û hem hikmet û îlm û qelem.
والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. Ahmed Abdullah'ı Nucivan layıkı nabi Muhammed pirbişan Rindu levhati gelek bu be hisab guhneda be ariyu kari xerab.
Ahiret gününe gerçek manada iman eden ve imanının gereği gibi bir yaşam sergileyerek bize örnek olan özelde Hacı Murat Akansu abimizin ölüm yıl dönümünü vesile ederek bir araya gelmiş bulunuyoruz. Evet, gerçekten dünyadayken ahirete olan inancının sağlamlığı özelde Hacı Murat ağabeyimizin genelde tüm İslam azizlerinin hayatındaki fayda ve tesirlerini şöyle sıralamak mümkündür. Onlar Allah'a ve ahirete imanın neticesinde yapılan hiçbir şeyin karşılıksız kalmayacağını bize öğrettiler. Onlar iyiyi, kötüyü, güzeli, çirkini, faydayı ve zararı, helal ve haram olanı gerçekten çok güzel tespit ettiler ve yaşantılarını da ona göre tanzim ettiler. Evet, Allahu Teala diyor ya, ben sizin suretlerinize ve cesetlerinize bakmam. Ama ben sizin niyetlerinize, kalplerinize ve amellerinize bakarım diyor. Gerçekten insanın hayatında eğer İslam varsa Eğer öncelik Allahu Teala'nın rızası ise o insanın hayatı güzelleşiyor. O İslam'dan aldığı ruh ve kuvvetle adeta hayatın bütün şatavatlarına karşı mükemmel bir mukavemet kazanıyor. Tıpkı rahmetli Hacı Murat abimizin hayatında olduğu gibi ve genelde de tüm İslam azizlerinin hayatında bu gerçekliği görüyoruz. Onlar gerçekten mükemmel bir mukavemete, güce, kuvvete sahiptiler. Onları güçlü kılan Allah Celle Celaluhu idi. Çünkü onlar Allah'a dayanmışlardı. Onlar yaptık, yaptığı bütün işleri onun rızası doğrultusunda yapıyorlardı. Bize düşen de onların hayatlarından örnekler ve numuneler elde etmektir. Onlar bize şunu hiçbir zaman unutmam. Hacı abinin özelde bize söylediği bir söz vardı. Diyordu ki İslam öyle aziz bir dindir. Kişi sürekli onun nazarında kendini hissettiği zaman hiçbir caydırıcılığın yapılmadığı, hiçbir cezai müeyyidenin e, karşılığını bulmadığı, kendisini mükemmel bir otokontrol mekanizmasıyla Allah'ın huzurunda hissettiği bilinciyle yaşadığı için sürekli kendisini günahtan, hatadan beri kılmaya çalışacak. Allahu Teala'nın razı olduğu, çünkü sürekli onun gözetiminde hissediyor ya, polis ve kanunun ona yaptırmadığını Allah'ın nazarında hisseden kişi harika bir şekilde iyi ve güzel olana kendisini yönlendirecektir. Diyor ya Hazreti Ali, bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Gerçekten de yani böyle azizlere İslam'ın verdiği izzettir bu aslında. Biz her şeyden önce Rabbimize borçlu hissetmeliyiz kendimizi. İslam'a borçlu hissetmeliyiz kendimizi. Çünkü bize verilen bütün nimetler Allah'ın verdiği nimetlerdir. Bu nimetlerinin şükrünü eda etmek elbette ki bizim üzerimize bir haktır. Çünkü Allahu Teala her şeyden bizi hesaba çekecektir. Bu güzel hayatların sonlandırılması aslında bir, bir anlamda bize gerçekten zor geliyor, değil mi? Nefsimize ağır geliyor. Izdırabımız fazla, hasretimiz, özlemimiz fazla. Onu kaybettik diyoruz. Halbuki o böyle düşünmüyordu. O asıl hayatın, ebedi olan hayatın ahiret hayatı olduğunu çok iyi biliyordu.
Biz de bunları duyduğumuzda gerçekten bunu kendimize şiar ettik. Tabii bu tespitten ben özellikle bir toplumu ifsad eden üç husus, birincisi e, itilaf, ikincisi cehalet, üçüncüsü de gerçekten muhtaçlık, fakirlik.
İslam'a ve Müslümanlara yardım eyle. Müslümanlardan hayatta olanlara iman, hidayet, takva, sağlık, sıhhat, afiyet nasip eyle. Onlardan ölmüş olanlara ise sonsuz lütfunla, rahmetinle muamele eyle ya Rabbel Alemin.